Geldi.
Sana savaşı gibi şey. Rekabet.
Hmm. Pink.
Karşısı klan.
Bir tane A F K var, iki base. Vuramam.
Savaş oturdu.
Tövbe yani.
Kim A F K bizden ya?
Yok, onlardan A F K var.
Helal melek.
Ee, uzun gelebilir. Adamlar yavaş oynuyor, düşürmeye oynuyor.
Kendi base'inde birisi.
Senin ellerinden öpüyorum. Çok güzel vurdun.
Ne oldu ya?
İlk defa desenli bir groza görüyorum.
Hayır. Bomba attı.
Abi senin nazarın değiyor bu arada, ben sana söyleyeyim Ercan abi.
Kısa.
Ben de göz.
Ay.
B'ye girdi. B'ye girdi arkan.
Birisi benim, birisi benim gözümü bulsun.
Onun da kolu dönmüyor benim.
Gladio kazandı.
Vuramadım ya. Ben niye silah almamışım ki?
Bu ne lan? Adamdaki silah neydi lan?
Al.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'ye geçmeyeceğim ha.
Mustafa abi.
Alabileceğim adamı alamadım ya. Çok sinirim bozuldu şu an.
Aşağı atladım abi.
Şu an B geziyor.
Ödüm kopayı.
Alt, alt tünel.
Alt tünel mi? Helal Müco.
E, tünelde bir can.
Nerede?
Tünelde bir can. Helal.
Zula kazandı.
Alt tünel var. Niye söylemiyorsun kız?
<coughs> Tünel dedi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Dedi ya tünel. Info verildi de sen duymadın galiba.
Beni duymuyor musun?
O neydi lan? Müco beni yediler Müco. Niye A F K'sın Müco? Oğlum adam çok güzel burada ama tebrik ediyorum.
Burada kısa kaldı. İki tane kısa var. Biri kısa, biri kısa. Müco.
Müco sendeyiz.
Müco. Müco. Müco bak seni izliyorum Müco.
Müco iki kısa var.
Çok korkuyorum.
Helal, bir tane daha vardı.
Ya bu adam oy. Müco neler yapıyorsun?
Abi bunlar taktik ya.
Coştu.
A F K kalıp
A'ya giriyorlar kanki.
bile taktik bunlar.
Evet Mücahit'i izliyoruz. Yeni Magnum'uyla. İzleyemiyoruz.
Karanlık.
Karanlık.
Oğlum sen nereden çıktın?
Aga be.
Tövbe yarabbim. Ya beni çok şey yaptınız ya.
Müco inandım biliyor musun? beş saniye inandım.
Ne canları az, güzel oynuyor.
Abi be, bir an ben de inanmıştım.
Uzun yok canım, bak kısa var.
Bomba kuruldu.
Bu arkadaş kim?
Bu bizi duymuyor galiba şu an.
Hmm.
Alıyorum ben ya.
Gladio kazandı.
Ben de al kanka.
üçe bir alamam ben ama.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de kısaya bak. Uzuna kimse gelmesin. Uzuna ben alacağım. Sınıf.
Hmm.
Müco sen neden hep A F K'sın?
Geldim abicim. Ben
Müco oyna.
Tünel var. Tünel var Müco.
Double yok.
Sen bak ben Mit'e bakacağım.
Olur abi.
Alt tünel var.
Abi tünel var, canım çok az.
Abi ya alt tünel var. Çöp var.
Korktum lan şerefsiz.
Bir daha tünel olabilir.
Alt tüneldeydi sanki Mit'te gibi geldi.
Kısa.
Muhammed indi.
Ne kaldı bak.
Ha onu nasıl vuramadım?
Sıkmadı ki.
Oy.
Helal, çok iyiydi. Bir tane kırık var, bir tane kapı olabilir.
Bomba kuruldu.
Gördün onu.
Helal.
Helal. Kısa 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 kısa.
Kısa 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 üstünde.
Arkana
Hadi be.
Gladio kazandı.
Abi çok kötü oldu. Ama iyiydin ya yine de.
Bomba bölgelerini koru.
Üst tünel var Müco.
Alt tünelde var abi.
Alt tünel var.
Nerede hala?
Melek açılma.
B sen de değil mi abi?
Yani bende olabildiği kadar bende işte.
Alt tünel var. Karanlık var.
Bu şerefsiz değil mi beni arkada ya?
Ya B S gitmiş.
Mit tamam sen bakıyorsun.
Yatalak ya bunlar.
Ya kanser eder bunlar adamı.
Ay çok yatıyorlar ya. Harbiden.
Mit var ya. Mit var. Mit. Box'taydı en son. Hmm. Hmm. İki.
Kısa geliyor.
Oğlum elli saniye kaldı. Bunlar hayırdır ya?
Kısa. Cumaz.
Helal.
Helal.
En son box'taydı.
Mid olabilir. Emre. Emre koru kendini.
Kim uzun?
Uzun abi uzun geçiyor.
Bomban var mı?
Var. Bir dakika. Kuruyor mu?
O daha değil abi. Geçmemiş daha.
Hayır. Koru.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Niye göstermiyorsun lan? Terbiyesiz.
Canı çok azsa göstermez.
Bir dakika Melek. Melek bir dakika. Bir saniye. Senin sesin çok yoğun geliyor. Adam orada bir şey yaptı da göremedim. Duyamadım adamı ya. Nereye gitti lan o?
Direkt tarafta ya abi. Site'da.
Gece olabilir.
Helal.
Helal be.
Helal. Çöz.
Arkamda abi.
Yetişemedi.
Aga be.
Gladio kazandı.
Abi adamlar çok pusuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Durmadan oynarsanız alırız bu maçı.
Abi adamlar pusuyor. Biz rushlıyoruz. Benim sıkıntım o yani. Biz biz de pusalım. Biz niye rushlıyoruz onu hiç anlamış değilim ben ya.
Aynen biz de pusalım.
Bak ben hiç beni hiç rushlarken gördünüz mü şu ana kadar? Mite bakıyor musun?
Yok yok bakacağım ben bakıyorum.
Kısa var Emre gösterme. Mid gelebilir.
Müce üstüne var.
Mid gelebilir.
Alt tünel.
Bekle abi. Bekle. Sıkıntı yok.
B oynayabilirler bu arada.
Nasıllar?
Bir tane düşürdüm ya, kısaya dikkat edin.
Kısada Emre var. Emre bakıyor.
Helal. Helal.
Helal.
Ananı B'de. B kapı. B kapı. B kapı. Solda solda Müco. Oğlum adam ölmüyor ya.
Lan alt tapa indim bir dakika. Heh. Vurma beni.
Havuz havuz. Helal
Zula
A-
be.
kazandı.
Adamın önünde kaldım böyle. <laughs> Oyun alt tapa indi.
Lan Müco ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ama yine vurdum ya.
Vurma beni diyor.
Vurma beni diyor adam. <laughs>
Hayır. Dur dur vurma beni. Adam daha da vurmadı.
Ama senin ananı
Şş, sakin sakin.
seveyim çok
Şş.
böyle.
Abi videodayız. Lütfen küfür yok.
Aa, abiyi de alıştırdık ya.
Ben küfür etmedim ki, seveyim dedim.
Tüh bize görüyor musun Emre?
A-
<laughs> Bize benzedi Ercan abi de.
ya mit girmiş ya.
Abi iki defa bir maçta aynı vuruşu yiyince sıkıntı oluyor yani.
Hiç tahmin etmedim.
Aha adam vurdu, inanamıyorum. Bir dakika dur onu izleyeyim.
Direkte direkte mid direkte var.
Bomba kuruldu.
Oğlum bunlar var ya. Hmm.
Geliyor.
B kutular.
Kırk çıkmaya korkuyorum.
Hala direkte ya. Abi bu nasıl bir işsizliktir ya. Hadi melek, hadi melek. Helal melek.
Çok iyi. Devam et.
Bir tek yemedi.
Sesim yok ya.
on beş saniye.
Hızlı oynayın. Girdiniz aldınız. Hadi hadi hadi. Go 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 go. Tünel. Melek çöz.
Havuza bak.
Çöz, bırakma bırakma. Diyeceğim de.
Çöz çöz.
Ya yaptığın iş mi senin?
Gladio kazandı.
Abi tünele oynadın. Tünele aldın da öbür piçi H S yemedi ya yine.
Bomba bölgelerini koru.
Yine B oynayabilirler.
Tünel var Müco.
Uzun balkon geçti.
Göstersin düşüreceğim abi onu. Bak Allah'ın botu.
Tabakan var mı?
Müco tüneli bırakmasaydın.
Abi tüneli sen geç artık şimdi. Ben saldım mid'e geç.
Kısa geliyor, kısa geliyor.
Alt tünel var.
Yakınla.
Üste gelecek o.
İki tane mid var.
Alt tünel.
Bir daha var.
Tünel mi hala ya?
Melek ona da vurdum he biraz. Canı çok az.
Kısa canaz.
Mis dedi, mis dedi. Bizim base, bizim base. Emre gördün onu. Bizim base'te son. Solunda helal be.
Zula kazandı.
Melek yapıyorsun bu sporu ha.
Kız.
Bomba bölgelerini koru.
E, pingim olmasa daha da yapacağım da. <laughs> Pingim çıkıyor arada.
Açılmazsanız alırız.
Abi kaç gittiğini gördüler.
Melek kısa söyle Melek.
Kısaya bakmıyorum şu an.
Tünel var.
Mid gelebilirler.
Düşüreyim mi onu yine abi?
Tünel hala var Müco.
Kısa dönüyorum.
Öldü abi.
Nereye vurdun lan?
Tünel.
A B oynayacak bunlar yine.
Base'te biri.
Git bakıyorsun Müco.
Ya biri karanlıkta pusmuş ama.
Melek açılma, açılma Melek.
Ya
Tek yemedi.
Tünel. Tünel canı az.
Biri karanlık biri tünel.
Diğeri de tek. Ya kodumun oğlu. Sorry pardon.
bir var sanki.
Tünelde canı az. Adamlar var, kovalamaç oynuyoruz ya.
Vallahi öyle bir pusuyorlar.
Sağda sağda mavi kutu.
Sağda.
O kadar pusuyorlar ki.
Kazandı.
Devre.
Adamların canları da sıkılmıyor ya.
Roller değişiyor.
Nasıl tip bunlar anasını satayım.
Şimdi ne kadar basıyorsanız basın.
Ha şimdi, şimdi pussunlar işte.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen.
Karşıda ya bir şey söyleyeyim mi?
Çok
Karşıda hiç adam vuramayan var ha.
Müco B sat kanka bana.
Karşısı tam bot harbiden bak. on üç kişi vurmuş bir kişi. Şunu kesin klan kovarlar.
uzun boş, uzun boş.
Saydın mı?
B mi oynayalım A mı?
B saydın mı?
Smoke var kanka, göremedim hiç. Evet. Zeytinlik demedi. Flash attım bak.
Yine gel Emir, e, Emre'ye çok gösterme gel.
Traktör önündekini vurdum. Lideri vurdum.
Helal be. A'ya mı girek B'ye mi?
Kırık.
Kimse gözükmüyor fıçıda.
Kırıkta.
Sarı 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 sarı.
Allah be. Fıçı, fıçı nereye gitti?
Neyse geri dön çık uzun.
Havuz.
Helal mi Co?
B bir mi?
Ay kısa.
Merdiven altı kısa.
Havuz.
Kısa merdiven al.
Ulan şerefsiz ya.
Havuz. B havuz.
Soldaydı kanka, yeşil kutudaydı adam.
Attım sisini. Attım sisini.
Bir gelecek. Dikkat et.
Helal.
Ay!
Girin B'ye, girin B'ye.
Müce ne yaptın?
<laughs> Vurdum. <laughs>
Girin.
Adamı, yalnız, adamı çok tehlikeli yerinden vurdun ama.
Bomba kuruldu.
Çok iyi.
Helal.
Nerede?
Helal Melek.
Base mi?
Melek dağ taş tarıyor vallahi bilmiyorum.
Görmedim, görmedim.
Tek yemedi, haberin olsun. Base'te şu anda tek yemedi.
Melek onu keşke kesse. Beni kesen adamdı o.
Bitti. Şu an kırığa doğru geliyor galiba. Kırık. Hadi Melek. Helal Melek.
Helal be.
Zula kazandı.
İşte be ya. Kral.
Ya bizim klanın kızları alayına gider abi ya.
<laughs>
Abi
Bombayı kur ve patlat.
Hayırdır ya.
kızlarımızı sar ki onlar hallediyor zaten.
Tabii ki de.
Bombası.
B bir gördüm.
Kısa bomba atıyorum.
Mid
Uzun oturma da.
Kısa bomba, kısa bomba oturmadı. Kısa dalalım abi. Sisleyip dalalım.
da.
Kısa yemedi.
Baba nasıl gaza geldi? <laughs> Helal Melek.
Allah Allah Allah, hadi dalıyorum.
Kısa geldi kısa, ulan vuramadım. Kısa kısa kısa. Vallahi siz, sizden birini öldürse de üzülürdüm ya.
Al al al.
Info var mı? Info var mı abi?
Baba.
B'de B'de.
Var kısa da mitte.
Koşun.
Mitte mitte mitte.
Evet.
Zula kazandı.
Helal be. Uf, çok iyi.
Bana nazar değdi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Senin uykun gelmiş.
Bombası attım bana.
Yüksek o da var, o da var.
Tamam, atıyorum kısa bombanı.
Var sağ.
Attım kısa bombanı.
Info olabilir ya.
Oturmadı. Kısa oturmadı.
Ay.
Ay bomba yedim. Abi kısa kalabalık olabilir.
Abi ölmüyor ya. Bir canı var.
Ananı s- Kısada üç kişi var ya.
Oha. Fıçı fıçı. Yasemin dikkat et.
Kısa iki var Müce. Sen de.
Uzun geliyor.
Uzun bende, uzun bende.
Tamam bunların biri B'de.
Biri de A'daydı. Üçü de.
Evet, Melek'ten şov bekliyoruz.
Kırık. İkiniz aynı yere bakıyorsunuz.
Melek şey e, orası kesinlikle var.
Hızlı çıkman lazım, orada oynayacaksın. Lastik adam. Sarı geçti. Lastik. Sarıdan kısayı kesiyor adam.
Helal. Melek ne yaptın? Ulan Melek biçer döver gibi vallahi. Helal, hadi Melek, helal Melek, helal helal.
Zula kazandı.
<laughs>
Alkışlamaktan ellerim patladı. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Abi gaza geldim.
Bombası atın bana ya.
Atıyorum bombanı.
Atmıyor kaçtır.
Atıyorum bombanı. Attım bombanı. Otur, oturmadı. Oturmadı. Kısa yakın yok.
Aa oturdu.
Varil var. A varil var.
Allah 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 Allah.
Direkt var. Direkt var. Direkt A direkt.
Öldü öldü. Sen daha infoyu vermeden öldürüyordun.
Kuruyorum bombanı.
Adamlar dağıldı ya.
Adamlar pus, pus, pustukları için.
Bomba kuruldu.
Şunu çekelim lütfen.
Aldım adama.
Zula kazandı.
Uzundaydı.
Helal.
Nerede ben bıçak atacağım?
Sonel, sonel deneriz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Beste yatmakla olmuyor o işler. Aslan.
Aynen.
Beşte yata yata beş al, ele aldılar ya. Uzun yakın aldım bombayla.
Mit açılabilir.
Bakıyorum da açılmadı.
Mid, mid bomba yedi. Sol taraf, B tarafı.
A plant var.
Mid sağlı sollu.
Le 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 le.
Helal. Helal be.
Oğlum adam bir tane kestirmediniz lan bana.
Abi ne yaptı?
Yasemin seni kurtardım.
Aynen.
Bak demek ki pusmayınca olmuyormuş.
Bombayı kur ve patlat.
Son elimiz Müco. B mi oynayalım A mı?
Müco'ya baksana, takımı taşıdı ya Müco.
B iki, B üç. B üç var. Abi A.
B üçmüş abi. Uzun yakın.
E, biri döndü.
Kısa yakın. Kısa bir daha var ha.
Alt tünel, alt tünel. Öldü.
Uzun var. Bu uzundaydı.
A side.
Lan bomba sırtıma dokundu ya. A bir.
Müco, Müco, Müco. Şeyde, şeyde. Müco bu tarafta.
A'ya dikkat et Yasemin. Ha gördün Yasemin.
Götümü tutar mısın?
A'nın sarının A'da A'da midde.
A dön.
Bu da mı abi?
Kutunun üstünde. Rampada kutu üstünde.
Helal be Yasemin.
Zula kazandı.
Helal.
Ya bu işi biliyor bu kız ya.
Maçı kazandı.
Spreyim olsaydı.